Türkiye İstatistik Kurumu tarafından adrese dayalı nüfus kayıt sistemi üzerinden ilk kez göç etme nedenleriyle ilgili bir veri hazırlandı. Buna göre 2021 yılında 2 milyondan fazla kişi iller arasında göç etti. Göç eden 2 milyon 777 bin 797 kişinin %47,5'ini erkekler, %52,5'ini ise kadınlar oluşturdu. Türkiye'de iller arası göç eden nüfusun dağılımına bakıldığında İstanbul 385.328 kişiyle en çok göç alan il oldu. Buna karşılık İstanbul geçen yıl aldığından daha fazla göç verdi. Geçen yıl İstanbul'dan 408.165 kişi göç etti. İstanbul'u sırasıyla 197.702 kişiyle Ankara izledi. Buna karşılık Ankara'dan aynı dönemde 165.604 kişi göç etti. 131.394 kişiyle en fazla göç alan 3. il olan İzmir'den geçen yıl 109.470 kişi göç etti. En az göç alan illerse sırayla 4.750 kişiyle Ardahan, 7.054 kişiyle Tunceli ve 7.474 kişiyle Kilis oldu. En az göç veren iller sırasıyla 6.380 kişiyle Bayburt, 6.445 kişiyle Ardahan ve 6.517 kişiyle Tunceli oldu. Türkiye'de 2021 yılında büyüklük olarak en fazla göç hareketliliği 731.284 kişiyle 20-24 yaş grubunda gerçekleşti. Söz konusu yaş grubunda göç edenlerin %41,6'sını erkekler, %58,4'ünü ise kadınlar oluşturdu. Türkiye'de 2021 yılında 18-24 yaş grubunda yer alan 386.646 genç ikamet ettiği ilden farklı bir ildeki üniversiteye kayıt yaptırdı. Söz konusu gençlerin 18-24 yaş grubunda bulunan genç nüfus içindeki oranı %4,2 oldu. Bu oran genç erkeklerde %3,7 iken genç kadınlarda %4,7 oldu. İkamet ettiği ilden başka bir ildeki üniversiteye kayıt yaptıran gençlerin oranı üniversitelerin bulunduğu illere göre incelendiğinde bu oranın en yüksek olduğu ilin %17,5 ile Isparta olduğu görüldü. Bu ili %16,8 ile Bayburt ve %16,7 ile Burdur izledi. İkamet ettiği ilden başka bir ildeki üniversiteye kayıt yaptıran gençlerin oranının en düşük olduğu iller sırasıyla %0,2 ile Şanlıurfa, %0,4 ile Şırnak ve %0,7 ile Mardin ve Diyarbakır oldu. Ülkemizde 2021 yılında iller arası göç eden 2 milyon 777 bin 797 kişiden 686.973'ü eğitim nedeniyle göç etti. Bunun 274.273'ünü erkekler, 412.700'ünü ise kadınlar oluşturdu. Öte yandan kısa bir süre öncesine kadar nüfusu oranla en fazla göç alan illerin başında gelen Antalya'ya geçen yıl toplam 88.305 kişi göç etti. Buna karşılık aynı dönemde 80.505 kişi de Antalya'dan göç etti. Isparta'nın 2021 yılında aldığı göç 22.632, verdiği göç ise 19.998 oldu. Burdur'un 2021 yılında aldığı göç 15.859, verdiği göç ise 11.489 oldu.